Merkez üssü Kahramanmaraş olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki iki depremin ardından on ilde hasar meydana geldi. Arama ve kurtarma çalışmalarının devam ettiği bölgede evleri hasar alan ve evsiz kalan vatandaşlar da farklı illerde barınmaya başladı. Bu kapsamda Bolu'ya gelen bin beş yüz kırk altı depremzedenin iki yüz on dokuzu otellere, doksan altısı kamu misafirhanelerine, bin iki yüz yirmi üçü yakınlarının ikametine yerleştirildi.
Buraya geldik. Her dün geldik.
Ne zaman geldiniz?
Bolu'ya Gaziantep'ten gelen depremzede İbrahim Yeter de yaşadıklarını Bolu Valisi Erkan Kılıç'a anlattı.
Bolu halkına ve Bolu insanlarına teşekkür ederiz. Herkes çok misafirperver ve çok güler yüzlü. O kadar çok iyi ağırlandık.
Depreme Gaziantep'te yakalandıklarını aktaran Yeter, devletin tüm imkanlarını seferber ettiğinin altını çizdi.
Gaziantep merkezdeydim. Ya, depremin en korkunç anını yaşadık valim.
Depremi yaşadınız orada, öyle mi? Var mıydı ailenizde, şeyinizde, evinizde?
Yakınlarımızda vardı. O Ayşe Polat denen sitede yakınımız vardı. Diğer sitede yakınlarımız vardı.
Sizin binanızda var mı hasar?
Bizim binamızda hasar var. Zaten Gaziantep, zaten Gaziantep'in her yerinde hasar var.
Kullanamıyorsunuz herhalde.
Dün dört nokta beş yine olmuş.
Evet.
Ee, insanlar zaten giremiyor içeriye. Hasar tespit çalışmaları yapıyor devlet bir taraftan ama e, elhamdülillah çok şükür her yere yetişmeye çalışıyorlar.
Yeter, halkın birbiriyle kenetlendiğini belirtti.
Ee, ilk gün ben toptancıyım, gıda toptancısıyım. İlk gün biliyorsunuz yollar yoktu.
Yollar yıkılmıştı tabii.
Yani yollar, havalimanları, bütün yollar yıkılmıştı. İnsanlar panikledi. Ben gıda toptancısıyım. İş yerimizi açtık. Bütün her şeyimizi dağıttık.
Allah razı olsun.
Ee, ondan sonra yardım yapan bütün lokantalara gıda ulaştırdık. Ee, kalacak yer hepimiz için sorundu. Soğuk hepimizde vardı ya. Benim de ailem soğuktaydı. Herkes soğuktaydı. Ee, ama çok şükür e, insanlar artık kenetlendi. Herkes işte Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, ondan sonra Sünnisi, Alevisi, herkes birbirine kenetlendi.
Evet.
Yeter, Bolu'da yeni bir aile edindiğini de dile getirdi.
Orada ailemizi bıraktık. Çok üzünlüyüz. Ama buraya geldik, yeni ailelerimiz oldu. Ee, insanlar, şimdi ben diyorum ki ben depremi yaşayan bir vatandaş olarak Allah buraya da göstermesin. Yani ben imkanlarımı tekrar deprem yaşayan bir il olsa bütün imkanlarını kullanırım. Gaziantep'te ne kadar misafir edebilirsem ederim yani. Çünkü deprem bize bunu öğretti. Ee, buradaki insanlar daha önce depremi yaşamış galiba.
Evet, doğru.
Buradaki insanların yaşadığı zaten belli. Güler yüzünden belli. Çok teşekkür ediyorum ben valim size.
Biz teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun.